Haleluya, haleluya, haleluya. Yer ve gök üzerinde egemen olan Tanrımız, duaları işiten ve göklerden dualara cevap veren Rabbimiz, bugün bize yaşam verdin ve biz şimdi senin önündeyiz ya Rab. Yalvarıyorum ki kutsal ruhunla üzerimizde işleyesin. Ya Rab, bedenimize hükmetmeyi bize öğret ya Rab. Kulaklarımız doğru öğütlerden, hikmetli adamların öğütlerinden zevk alsın ya Rab. Nasıl ki kutsal kelamın söylüyor, doğru adam beni azarlasın baş yağı sayılır. Evet ya Rab, şeytanın ayartıcı dudakları hiçbir şekilde bize fısıldayamasın. Onun sözlerine karşı yüreğimizi öylesine bir sertleştiresin ki, savaş ruhuyla donatılan ve iblisi azarlayabilelim ya Rab. Yalvarıyorum ya Rab, hiçbir duygusal zayıflık içerisinde kalmamıza izin verme. İblisin duygularımızı kullanmasına izin verme. İblisin düşüncelerimize egemen olmasına izin verme. İblisin vicdanlarımızı kullanmasına izin verme. Şeytanın işleri karışıktır ya Rab. Bize hikmet ve anlayış ver, bunları anlayalım ya Rab. Doğru yapacağım düşüncesiyle ya Rab, günah içinde olup da seni öfkelendirenlerden olmayalım ya Rab. Yalvarıyorum ya Rab, ayağımızın kayıp gitmesine müsaade etme. Senin sözlerin her zaman bir ışık gibi önümüzde parlasın. Senin yaşam veren öğütlerin yüreğimizin levhasına yazılsın ya Rab. Bizi ölüme götüren düşünceler, bizi kışkırtan iblisin sesi kulaklarımızdan çıksın ve gitsin. Etrafımızı ordularınla kuşat ya Rab. Ordularınla kuşat ya Rab. Şeytanın bütün hilekar işlerini anlayabilmemiz için anlayışımızı aç. Kelam bilgisinde bizi olgunlaştır, geliştir, büyüt. Ey kutsal ruh, üzerimizde egemenlik sür ki senin egemenliğin üzerimizde olarak her türlü zayıflığı yenip yok edebilelim ya Rab. İblise karşı bu savaşta bizim yanımızda olduğunu biliyoruz ya Rab. Bize istekli bir yürek ver, çünkü sen istekli yüreği doyurursun ya Rab. Yalvarıyorum, aldatıcı, yaltaklanan dillerden bizi koruyasın ve esirgeyesin. Her şey üzerinde egemenlik süren Rab Tanrım, kralımız olan sensin. Bize bir krallık bağışladın, bu bize yeter ya Rab. Pavlus Resul'ün dediği gibi her şeyi zarar ve süprüntü sayıyorum düşüncesi yüreğimizde, fikrimizde yer tutsun ya Rab. Ve ayaklarımız senin esenlik yollarında yürümekten zevk alsın. Senin sözlerini duymak ve işitmek bizim sevincimiz olsun ya Rab. İblisin ayartıcı hiçbir sesi fikrimizde, zihnimizde egemenlik sürmesin. Rüyalarımıza girmesin. Kötü olanın bütün kuvveti etrafımızdan dağılsın ve gitsin. Krallığının orduları bizi çepçevre kuşatsın.
Sana yalvarıyorum ya Rab, gücünle kuvvetinle kuşat. Sen dedim bensiz bir şey yapamazsınız Rab Tanrım. Evet sana ihtiyacımız var. Senin gönderdiğin kutsal ruha ihtiyacımız var ya Rab. Öyle ki senle zaferler kazanalım. Zaferli bir yaşamımız olsun ve varlığımız ya Rab sana sevinç getirsin. Seni onurlandıran düşünceler, yaşam biçimi bizim hayatımızda yer tutsun ya Rab. Senin gözyaşlarını dökenlerden biri olmayalım ya Rab. Senin çivilerine çivi çakanlardan biri değil, seni ağlatanlardan biri değil ya Rab. Abşalom gibi akılsızlık yollarında yürümemize izin verme ya Rab. Göklerde olan Rab, senin merhametine sığınıyoruz ya Rab. Ellerimizi sana açtık şimdi ya Rab. Gel ve düşüncelerimizi al. Düşüncelerimizi al. Kötü olan ne varsa hepsini yıka ve temizle ya Rab. Bizi kendinde büyüt ve besle ya Rab. Esenlik yollarında bize rehber ol ya Rab. Elimizden tut ya Rab. Çaresizliğe bırakma ya Rab. İblisin yolumuzu şaşırtıp da ya Rab bizi ölüme götürmesine terk etme bizi ya Rab. Vur, azarla, döv. Ama iblise bırakma ya Rab. O denenmelerden ve tecrübelerden bizi koru ve esirge ya Rab. Çünkü sen vurursan yine sararsın. Ama iblise kendimizi teslim edersek o vurursa saran olmaz ya Rab. O yüzden yüceler yücesi Rab. Ellerimizi sana açtık. Bugün yine bize yaşam verdin ve biz de bugün sana geldik. Bu haftanın ilk günü seni onurlandırmaya, yüceltmeye geldik. Önüne geldik ya Rab. Sana utanç kaynağı olmak için değil, utançlarımızdan kurtulmak için, zayıflıklarımızdan çözülmek için sana geldik ya Rab. Bizi bağlayan bütün dünyasal bağlardan özgür olmak için sana geldik ya Rab. Hileli bir yürekle değil ya Rab. Yüreğimizi bilirsin Rab Tanrım. Yıka ve temizle. Davud'un dediği gibi ya Rab, ben de yeni bir yürek yarat ya Rab. İçimize istekli bir ruh koy, canımızı tazele ya Rab. Yollarımız senin yolların olsun. Senin ayak izlerinden yürümek bizim zevkimiz ve sevincimiz olsun ya Rab. Dünyanın aldatıcı hiçbir çağrısına ya Rab kulak tıkamayalım diye bizi güçlendir ya Rab. Ey kralların kralı, kutsalların kutsalı. Senin hazırladığın o göksel krallığında biliyorum ki payımız var. Onu asla kaybetmek istemiyoruz ya Rab. Kutsal ve diri olan Tanrım. Bugünkü yalvarışlarımız, dualarımız, sunularımız senin gözünde lütuf bulsunlar ya Rab. İşte kardeşlerimiz sana geldiler ya Rab. Yüreklerinden geçen hediyelerini bugün bu torbaya attılar seni onurlandırmak, yüceltmek için. O yüzden yalvarıyorum ki ya Rab adın şimdi yüceltilsin.
Yalvarıyorum ya Rab, onların verdiklerinin karşılığını kat kat onlara sen ödeyesin. Onları bereketleyesin, onları sevindiresin. Bugün hiç kimsenin buradan eli boş gitmesine izin vermeyesin ya Rab. Öyle ki buraya gelenlerin her birinin yüreğinin derdini dinlemiş olarak onları esenlikle evlerine götüresin. Onlara şifa veresin. Hastalar iyileşsin, kötü ruha tutsaklar çözülsün, zayıflar özgür olsun. İlletlere, muskalara bağlanmış olanlar bağlarından koparılsınlar ya Rab bugün. Çünkü sen dedin ben tutsakları özgür kılmaya geldim. Evet, hem bizim iç varlığımızdaki tutsaklığı çöz, hem de ya Rab burada iblis tarafından tutsak alınmış kimler varsa onlar çözülsün bugün ya Rab. Krallığının kuvveti burayı doldursun, etrafımızı kuşat ordularında ya Rab. Şeytanın buraya karşı ne planları varsa kır ve parçala ki iblisin hiçbir kötülük tasarısı hayatımız üzerinde gerçekleşmesin ya Rab. Ey yüceler yücesi İzzet Rabbi. Ey krallar kralı, duaları işiten, duam sanadır ya Rab. Yakarışım sanadır ya Rab. Ne mutlu sana güvenen insana ya Rab. Ne mutlu senin öğütlerinden zevk alan insana ya Rab. Senin öğütlerin bizim zevkimiz olsun ya Rab. Kutsal ve diri olan Tanrım, bugün yine yüreklerimize konuştun. Bize nasihatler ettiğin için şükrediyorum, yalvarıyorum ki iblis onları fikrimizden alıp götürmesin ya Rab. Yüreğimizin düşünceler sana makbul olsun ya Rab. Sana hamd, izzet, övgü ve yücelikler sunuyorum. Ve ya Rab ülkemiz için, dünya milletleri için, o milletleri yönetenler için, ülkemizi yönetenler için yalvarıyorum ki her birine hikmet ve anlayış veresin ya Rab. Doğruluğunu, adaletini, tanrısal gerçek sevgini onların yüreklerine yerleştiresin ya Rab. Öyle ki onlar senin sesini işiterek senin adaletin ve doğruluğunla ulusları yönetsinler ya Rab. Savaş sesleri çıkmasın ya Rab. Milleti millete düşüren iblisin gücü kırılsın. Milletler üzerinde senin sevgi, barışıklık bayrağın dalgalansın diye yalvarıyorum ya Rab. Her bir kardeşime iş açıklığı, kazanç bolluğu veresin. Onları bereketleyesin ya Rab. Akşam evlerine sevinçle dönsünler ya Rab. Evlerinde huzur içerisinde yaşasınlar ya Rab. İş yerlerinde bereketin bolluğu olsun ya Rab. Her türlü ayartıcı dudaklardan kardeşlerimi koruyup esirgeyesin ya Rab. Yaşam yollarında bizi elimizden sen tutasın. Ve ayağımızın kaymasına izin vermeyesin ya Rab. Gecenin dehşetlerinden koruyasın. Bedenimiz uyuduğunda ruhumuz uyanık kalsın, iblis hiçbir şekilde saldıramasın ya Rab. Bütün iyiliklerin için sana hamd, izzet, övgü ve yücelikler sunuyorum. Rabbimiz ve kurtarıcımız yaşayan İsa Mesih adıyla. Amin ya Rab. Amin.